Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün açılışı böyle yapıyorum. Kusura bakmayın. Bugün günlerden salı. Biz uyandık, duşumu aldım. Yarı ev halkı iş yerinde, yarısı okulda, yarısı e, uyuyor. Annem şu an uyanık, Azat ve Can abi. Şu an annem mutfakta hamur yoğurdu. Ee, onu çekeceğim size birazdan. Kahvaltı için taze ekmek yapıyor. Evet arkadaşlar, annem şimdi kahvaltı için böyle hamur e, açtı hemen, yoğurdu.
Ee, biraz köy ekmeği yapacağım, mayalı yufka ekmek.
Evet, evde taze ekmek olmadığı için mayalı yapacak ve biraz da böyle kaşarlı, e, sucuklu, e, yani pide de denebilir, pizza da denebilir artık nasıl derseniz.
Ekmek yapacağım öyle. He. He, doğru, aynen. Çakma pizza, tam teşkilatlı değil.
Aynen. Bu arada Ferrari'sinde pişiriyor.
He, ısınıyor Ferrari'miz. Oo, ısınıyor kurbanım.
Aynen. Bu arada o kir değil mi, o yıkayamıyorsun.
Nana o mecbur yanıyor, o taş. Onun özeli o kızlar.
Aynen.
Kızlar sakın onu ilaç milaçlarla e, ilaç milaçlarla yıkamaya kalkışmayın.
Evet. Aa, pizzacılarda da öyle değil mi?
Bozarsınız çünkü o özelliği o öyle siyah olması. Piştikçe bu böyle taş kararır.
Aynen. Ay nasıl yanıyor. Çok sıcak.
Hı hı, sıcak iyice ısınacak çünkü.
Evet. Size sonucu gösteririm sonra.
He.
Fare. Yat yat. Sabah tabii yine erken kalktı, yine uyuması lazım. <laughs> Ay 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 ay. Aa, oyuncağını mı açayım? Dur. Nasıl açılıyor? Ah, abla da çok bilir ya Azat. Ha şurada. Azat ismi ne güzel. Hadi uyu sen ablam. Tschüss. Hadi uyu. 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 Oo.
Şöyle yaptık. Nasıl güzel oldu değil mi?
Çok güzel duruyor. Pide şeklini vermişsin. Güzel olmuş.
He, bir de dedim böyle yapayım, yazık.
Hı hı.
Can yesin bir tane işe gitmeden.
Çok güzel.
İsterseniz buraların üzerini sonra tereyağlar yağlarsınız.
Aynen.
Ama bizim tereyağımız yok.
Aa, tereyağı yokmuş.
<laughs> Yok, bitti.
Olsun, çok yağlı değil.
He, şöyle pratik hemen pişsin de yiyin.
<laughs> Aynen.
Göstereceğim ki bakın böyle pamuk gibi. Bakın.
Evet, yumuşak olmuş.
Gördün mü? Pamuk gibi. Ah. Yumuşacık ve çok güzel. Bak ah, bastırıyorum. Mutlaka kendinizden şu Ferrari'den alın. Şimdi değişik markalar da çıkmış da. Onları bilmiyorum, denemek lazım.
Ben de alacağım.
Sen alırsan sen de deneriz.
Aynen.
Ve ben hazırlandım arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz Rümeysa yine nereye gidiyorsun? Bugün de son günüm olduğu için yani yarın sabah eve dönüyorum. O yüzden bugün kuzenim çağırdı. Onu da gitmeden görmek istiyorum. Çünkü gerçekten senede iki defa falan görüşebiliyoruz. Geldiğimde böyle hani çok kaldığım zamanlar genelde yanına gidiyorum. Şimdi oraya gideceğim kız kardeşimle. Böyle hızlıca hazırlandım. Gerçekten beş on dakikada böyle makyaj yaptım ama göz makyajı yapmadım. Ve üzerime şöyle rahat bir elbise giydim. Çünkü zaten biliyorsunuz hiçbir şey olmuyor artık. Öyle o zaman ceketimi de alayım, ondan sonra birlikte çıkalım. Arkadaşlar kombinimi göstereyim size. Yine tabii bu ceketimi giyindim. Şalımı taktım.
Aynen.
Sonra şu elbisem.
Çok güzel.
Göbüşümle. Sara bana ayakkabısını verdi.
Buyurun.
Gerçekten çok rahat ve çok sıcak tutuyor.
Aynen. Çok güzel. Arkasında da böyle minik kurdale var. Çok güzel.
Evet, çok güzel. Biz de yine istasyona gidiyoruz her zamanki gibi.
Aynen.
üç dört dakikamız var. Öyle yani.
Ha, çantanı da göstererek.
Hava aslında soğuk değilmiş o kadar sanki.
Çantanı da çok güzel.
Ve bindik ama biner binmez yine yandım yani. Tren çok sıcak sanki değil mi? Sanırım klimaları açıyorlar. Bakın köyümüz. Aa bu arada arkadaşlar sizlere demedim ama kuzenim yani biz şu an eski köyümüze gidiyoruz. Benim doğduğum köy, doğup büyüdüğüm yer. Size orayı da böyle ara ara çekerim. Zaten çok sakin bir yer. Tabi Burak gibi köy değil ama yine de iyi yani. Orada doğmuştum. Öyle nefes nefese kaldım her zamanki gibi. Ve biz trenden indik. Şu an tam olarak Obendorf'tayız. Burada zaten yazıyor. Dediğim gibi burada doğdum, burada büyüdüm. Eski evimizde şu arkadaki sarı bina. Şöyle. Görüyorsunuz sakin yani, fazla bir şey yok. Bir şurada berber var. O da yeni açılmış. <laughs> Sonra trafik var. Tabak. O ileride de D M falan var. Spar var. O tür şeyler. Yani aslında insanların ihtiyacı olacağı şeyler var da böyle çok hani kıyafet alışverişi için bir yer yok. Onun için hep Salzburg'a gidiyorduk. O da buradan on beş yirmi dakika. Ama şu an görüyorum yeni evler yapılmış. Değil mi?
Aynen. Ha, doğru.
Şunlar.
Yeni yapmış.
Bir sürü yapılmış.
iki bin on yediden beri yapıyorlar.
Her sabah buradan okula yürüyorduk senelerce. <laughs> Çok güzel.
Kızlar bakın, kuzenimgile geldim ve döktürmüş. Yani bir haftadır gerçekten yemediğim şey kalmadı. Herkes böyle güzel güzel sofralar hazırlıyor. Ellerine sağlık Rabişciğim.
Afiyet olsun.
<laughs> Böyle mercimek köftesi, sonra böyle e, şey peynirli yufkalı börek.
Yufka börek. Ama hazır yufka değil.
<laughs> Ve ben helva istedim diye bana helva yapmış sağ olsun. Şimdi biz afiyetle yiyeceğiz inşallah.
Çeşit çeşit. Ben şöyle bir çekeyim.
Arkadaşlar kuzenimgilin orada kek var. Gelelim dedik, bayağıdır gelmiyorduk. Bir şu süslere bakın, çok tatlılar.
Çok şirin.
Bunu kim alır ki? Ama bahçeleri için alıyorlar.
Bu bahçelere için olmalı. Aynen.
Biz de buradayız. <laughs> Bakalım neler varmış, değil mi?
Peki boş beşiği çek, evet.
Boş beşik. Bugün sadece bir çocukluyuz. Çünkü kuzenim çocuğunu annesine bırakmış. Değil mi Rabiş?
Evet, sakin geziyoruz.
Bak sen de göz. Bu arada bu benim kuzenim Rabiş.
Merhaba.
<laughs> Evet, şey kanalı da var. Rabiş'in mutfağı değil mi?
Evet.
Alta linkini bırakırım. Takip edin. Gerçekten çok seviniriz destek çıkarsanız.
Aynen, çok teşekkür ederim şimdi de.
Tarifler, evet tarifler paylaşıyor. Bu arada bakın ikimizin ayaklarında da bu şeylerden var.
Aynen.
Çok sıcak tutuyor ama.
Bence çok rahat bir de.
Aynen. Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Bakalım neler var.
Nereye bakalım önce? Süslere, tabaklara.
Ee, süslere.
Ya şu mumlara.
Ay bunlar nasıl tatlı.
Değil mi? Çok şirin.
Bakın. Beyazları çok tatlı.
Keşke siyah da şeyli olsaydı, tüylü.
Aynen peluşlu. Tatlı gerçekten.
Şunların ayaklarına. Değil mi? Olsa ya. Her şey bak.
Aynen. Hep bu süslerden gelmiş zaten her yere.
Aynen. Şunlar da güzel ama gerçek olsa daha güzel.
Hmm.
Hani gerçeklerini kurutuyorlar ya.
Aa, aynen.
Ömürlü.
Bunlar çok güzel ama yine de.
Evet.
Bakın size de belki fikir olur.
Masanın
Ee, fiyatı on doksan dokuz.
bence ucuz.
Aynen. Bunlar böyle online daha pahalıya satılıyor.
Ha bunlar da şey minnoş.
Küçükleri. Aynen. Şunlara bak. Sepet.
Şuna bak. Gelinle damat.
Wow. Bu yanıyor.
Yanıyor mu?
Ama şu an içinde pil yok tabii.
Pembe de var.
Ay ben böyle şeyleri çok seviyorum.
Çok şirin.
Şey oluyor mu bu?
Glitzerlo.
Bakın. Çok güzel.
Ay şuna.
Ay tosbik.
Taşlı tospik.
Çok tatlı. Aa, burada da var.
<laughs> Çok komik, evet.
Bu, bu tosbik. Bu da şnekki.
O şey aynen e, sümüklü böcek.
Bakın değişik değişik süsler var.
Yeni gelmiş bunlar.
Aynen. Mutfak eşyaları.
Aa, bunlar güzelmiş.
Rümeysa bak banyo.
Keşke üstü gold olsaydı şurası.
Valla yok mu?
Ben çünkü banyomu goldlu yapmak istiyorum ya.
Ama gold yapmışsın ya, kim uğraşacak?
Fiyatı kaça? üç on dokuz. Ama ucuzmuş ha.
Kaça?
üç on dokuz. Şunlar da şey için böyle küvete koyuyorlar.
Bak bu şey güzel. Mum değil mi? Kokulu mum.
Aynen. Aslında benim artık küvetim var da. Ama ölçüsü acaba hepsine aynı mıdır? Bu da beş kırk dokuz.
Çok güzel ama. İstersen al.
Aynen. Şu an kendimden götüremem ki onu.
Çok şirin ama.
O neydi? Tabak şey mi?
Şey, e, banyoya hani koyuyorsun ya.
Banyo mu? Ha he, çok şirinmiş ama.
Üstüne mum falan. Şura güzel.
İçine aynı sabun falan koyuluyor.
Çok tatlı. Çerçeveler. Aa, bak şurada kadife. Bunlar da güzel.
Aa, bunlar da küçük gol.
Evet. Şunlar da güzel.
Bir şey olmaz mı?
Yok yok, zaten mi bıraktı?
<laughs> Aa, mumlara.
O zaten vereceğim mi Rabi?
Şu mumlara bir bakın.
He, çok şıklar.
Çok güzeller gerçekten. Küçükleri de var. İyiymiş. Şöyle nevresimler de gelmiş. dört doksan dokuz. Aa yok, beş kırk dokuz. Hep buraya insan bakıyor değil mi? Hani büyük yazıyor ya. Ama o Almanya fiyatı. Avusturya'da bir tık daha pahalı. Aa, bu büyük çöp neymiş? Benim mutfağıma böyle bir çöp lazım aslında ve çok uygun, on euro. Ama maalesef taşıyamam şu an.
Ay. Köpek balığı.
Havlularda. <laughs> O ne, havlu mu?
Korkunç bence.
Çok tatlı.
Bu. Köpek balıklı.
Hı hı. Havlular da gelmiş.
Battaniye.
Gri. Hep bu tonlarda sanki gelmiş bütün dekorlar.
Hmm, şimdi mudanya daha
Evet.
yorgan.
Baksana şu çöp çok iyi. Böyle basıyorsun büyük.
He, basma. Bez için aslında çok güzel.
Aynen ya, bana lazım da şu an götüremem ben onu Viyana'ya.
Bebek bezi. Orada, oradakinde de var.
Aynen. Bayağıdır gitmediğim için.
Aa, benim mopum kırıldı biliyor musun?
Şunlar da.
Kendime alsam mı?
Aa, bana da lazım da ben onu da alamam <laughs> şimdi. Sen lazımsan al.
Lazım aslında da. He,
Şöyle entasetsalar da gelmiş. Yastıklar var. Değişik değişik. Hmm. Lambalar. Altı yok ona. <laughs> Kızlar biz şimdi eve geldik. Biliyorsunuz ki kuzenimgildeydik. Şimdi hemen size birkaç parça göstermek istiyorum. Bakın ilk başta bunu göstereyim. Bunu biz Azal'a aldık.
Ama alan yeri bu tarafa Lazım.
O böyle kitapları çok seviyor değil mi anne?
Evet, çok trende okur yarın.
Böyle kendine bakar ve biz okuruz tabii, anlamaz da.
Getiriyor diyor, aç diyor işte.
Aynen böyle bize kitapları ve başka bir şeyleri getiriyor. Aç aç diyor.
Onu Allah'tan öğrenmiş. <laughs>
Sonra Kik'e uğradık biliyorsunuz. Bunu gördüm, bunu almak istedim. Daha doğrusu kuzenim gördü.
Ben bunlara bakayım, Azad'a göre varsa alayım.
Çok tatlı ama ben bilmiyorum gerçekten Azal'a göre var mı yok mu diye.
Malı da çok güzelmiş.
elli altı beden bir ve iki aylık yazıyor. Çok tatlı gerçekten. Değil mi anne?
Bir de ucuz.
Bir de böyle sadece beş kırk dokuz malı da gerçekten güzel.
Şey güzel. E, kalitesi çok güzel.
Bunu da kız kardeşim kendine aldı. Bu böyle aynen böyle basınca sıcak oluyor.
Her kike girdiğinde bundan alıyor biliyor musun? Sonra koleksiyon yaptım.
Yani taşın diye ama ısıtmak için.
Hiç de ısıtmıyor.
Bunu da kuzenim öyle almış. Bakın Mirzoş'uma. <laughs> Şöyle bir yelek.
Ama çok tatlı şuna.
Aslında çok küçük ama kamerada büyük gözüküyor.
Yamalı buralar.
Şöyle şeyi var. Çok tatlı değil mi yeleği?
Hmm.
Bir de bunları da aldı. Alma dedim şu an, hani ben daha öyle alışverişini yapmadım ama almak istedi.
Hmm.
Bunların çünkü kumaşı çok iyiymiş, organikmiş.
He, pamuk.
Yazıyor zaten.
Hı hı.
İçinde kaç tane bu? Dört tane ama bunlar zaten hep lazım oluyor değil mi?
Dört tane yine de çok ucuz kikte.
Aynen.
Altı kırk. Normalde başka yerlerde tanesini altı euroya falan alıyorsunuz.
altı kırk dokuz. Doğru. Gerçekten bayağı. Ondan sonra da kendime de aynen.
Ay, dayısı da şeyi bebişi seviyor şu an.
<laughs> Kendime de böyle evde giymek için e, rahat bir pijama mı şey öyle eşofman aldım.
Eşofman işte.
Böyle bol pamuk gibi. Bu da kaçaydı biliyor musun anne?
Kaç lira?
Keşke daha çok beden olsaydı alırım. iki euroydu.
Vallahi bana göre yok muydu beş x large?
Vallahi. Aa, hiç bakmadık. <laughs> Annemi de hiç düşünmedik.
Beni de hiç düşünmüyorum. Ben Kik'i dört gözle bekliyorum Kik'in açılmasını.
Aynen. Ve bakın burada ne var? Minik avokado.
O çok tatlı.
Bu da böyle çocuklar için. Bu da bir euroya düşmüştü, almak istedim. Çok tatlı değil mi?
Evet, çok şirin.
Yani bu kadardı mini alışveriş.
Ay tek seni göstermedim.
Ve kendime çocukken hep yediğim kurabiyelerden aldım. Hep alırdım oradan. İki tane var.
Bak.
Linza kapı. Ya gibi yok. <laughs> Hemen istiyor. Bana da bana da.
Ablalar yarın Prüfung'u var ilk.
He, ehliyet sınavım var ya.
Aa, yarın mı sınavın? Aa, sen başarırsın. Güveniyorum sana.
İlk bir birinci bölümü iki bölüm yapıyorlarmış ya.
Aynen. G V değil mi? Sonra bir aferin sana, yaparsın.
He, Grundwissen.
Ama sen yaparsın Kadir, sen biliyorsun yaparsın.
He, vallahi sabahtan beri öğreniyorum işten geldikten beri.
Aynen.
O benim Porto speaking.
Oo, vallahi. Aa, ben böyle çekiyor musun? Ha. Kameramın daha yeni görüntüsü düzeldi. Niye öyle oldu?
Niye?
Önce bulanık çekti seni de, neyse.
<laughs> Robot gibi duruyorum kamerada önünde.
Bu arada saçı da orman olmuş işte, berberler kapalı ya, yapacak bir şey yok.
He, per, Perşembe günü gidiyor.
Şimdi berberler açıldı, test
Ha.
Ya da böyle bağlayabilir.
yapacaklar ya. Bence uzat Kadir.
Bağlasana.
Ben çok seviyorum uzun saç.
Uzatayım mı ki?
Bak böyle uzat, orasını bağla, şu arkalarını, kenarlarını alsın ama şu kenarlarını.
Bak acayip yakıştı sana, sünnet bir de uzun saç. İşte kenara alsın, üstünü uzat.
İşte çok kararsız kaldım benden nasıl yapayım.
Aynen. Öyle.
Bence uzat Kadir ya. Bak aynı Azat oldu.
Evet. <laughs> Aynen Azat oldun.
Kim bilir biri profil bir de kadın resmi bir geliyor birden yumurta kırıyor ya, benim en son videomda bir cheesecake yapmıştık.
Ben he ya.
He.
Biri yazmış ki bir an sandım ki Azat büyüdü gelmiş oluyor.
Ay Doğrudur valla.
Azat'ın saçı da benimki gibi ya böyle.
Evet.
Biraz.
<laughs> İyi o zaman. Ne bitkin duruyorum arkadaşlar. <laughs> Yüzümdeki makyajı çıkardım. E, valizimi de toparladım bu arada. Annem de... Aa, size hiç söylemedim. Aynen söylemedim. Yarın annem de benden geliyor. Annem ve Tospik, yani üçümüz gidiyoruz. Çünkü Tospik sünnet olacak. Yani termin aldık ve Viyana'da sünnet olacak, değil mi? Hemen Tospik dedim, nasıl gelip bakıyor. <laughs> Nein. Telefonu sana veremem. Evet, e, Azat sünnet olacağı için annem de benden geliyor. Orada bir tane Türk e, doktor var. Sünnet doktoru, o yapıyor. O yüzden benimle birlikte gelecekler. Yani yalnız dönmüyorum, o yüzden mutluyum. Arkadaşlar son bir pide kalmıştı. Annem şu an ısıttı bana ve ben bunu yiyeceğim. Yani pizza pide diyebiliriz. Bu arada şimdi videoyu kapatıyorum. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun ve bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.